Dünyanın en sevimli yavru hayvanlarıyla tanışmaya hazır mısınız? Sizin için hayvanlar aleminin en sevimli bebek hayvanlarını araştırdık ve video haline getirdik. Gelin vakit kaybetmeden bu sevimli hayvan yavrularıyla tanışalım. Yeni doğan kanguruların sadece bir gram ağırlığında olduğunu biliyor muydunuz? Bütün keseli hayvanlarda olduğu gibi kangurugillerde de gebelik yirmi ile kırk gün arasında sürmekte. Dişi kanguruların içerisinde dört memeli olan iyi gelişmiş bir keseleri vardır ve dişi sadece bir tane yavru doğurur. Nadir de olsa iki yavru doğurdukları görülmüştür. Yavru dünyaya sadece iki santimetre büyüklükte ve bir gram ağırlıkta gelmekte. Dünyaya geldikten sonra ise yavru kendi kendine kesenin içerisine tırmanır, bir memeye asılır ve memeyi iki üç ay boyunca ağzından bırakmaz. Yaklaşık altı ay sonra ilk kez keseden dışarıya çıkar. sekiz aylık olunca artık keseye sığmayacak kadar büyümüş olur. Bundan sonra süt emebilmek için artık kafasını kesenin içerisine sokması gerekmekte. Çünkü kanguru yavruları bir yaşına varana kadar sütle beslenmekte. Deniz kaplumbağalarının birden fazla türü olmasına rağmen hepsinin birçok ortak noktası bulunmakta. İlki suda yaşıyor olmaları, ikincisi ise benzer üreme durumlarına sahip olmaları. Deniz kaplumbağaları yuvaları olarak genellikle plajları ve küçük kum tepelerini tercih ederler. Uygun yuvayı bulduklarında ise yumurtalarını buralara bırakırlar. Bir dişi kaplumbağa tek seferde yüzlerce yumurta bırakabilir. Yaklaşık iki ay sonra ise yumurtalardan küçük kaplumbağalar dışarıya çıkar. Maalesef ki hepsi hayatta kalmaz. Deniz yolunda birçok yavru kaplumbağa avcı kuşlar tarafından avlanmakta. Hayatta kalanlarsa hemen kendilerini denize atarlar. Yapılan araştırmalara göre dünyaya gelen yavru kaplumbağaların ancak yarısının hayatta kalmayı başarıp denizle buluştuğu ortaya çıkmıştır. Daha önce hiç kirpi yavrusu görmüş müydünüz? İşte bu sevimli hayvanlar yavru kirpiler. Yetişkinleri insanların yanında yüzünü asla göstermez. Ancak suya konulduğunda başını dışarıya çıkarttığı bilinen kirpilerin avuç içine sığacak büyüklükteki yavruları ise ele alınıp ters çevrildiğinde tüm sevimliliği ile kendisini gösterir. Dikenleri henüz gelişmediği için kirpi yavruları kaygan bir bedene ve yüze sahiptir. Ancak küçük bedenlerine rağmen diyaframlarıyla çok yüksek frekansta ses çıkartırlar. Bebek kirpiler sevimlilikleriyle herkesin gönlünü fethediyorlar, öyle değil mi? Baykuş yavrularıyla videomuza devam edeceğiz. Yavru baykuşlar sizce de çok sevimli görülmüyorlar mı? Öncelikle baykuşlar genellikle dört ile altı adet yumurtladıktan sonra yirmi dört ile otuz yedi gün kuluçkada kalırlar. Yuvadan uçurulan yavrular üç dört hafta anne babanın gözetimi altında beslenirler ve bu şekilde görünürler. Yavru baykuşlar yumurtadan çıktıklarında avuç içinde bile küçücük kalmaktadır.
Dördüncü ayda erginleşen yavru baykuşlar tek başlarına uçmaya başlar. Ama eğer ki herhangi bir yerde yuvadan henüz uçmuş genç yavrular görürlerse bunların çok yakınlarında anne babaları da bulunuyor demektir. Ayrıca yavru baykuşlara anneleriyle ilişkileri devam ettiği için kesinlikle dokunulmaması gerekmekte. Peki siz daha önce sevimli bir yavru baykuş görmüş müydünüz? Kırmızı yengeçler Hint Okyanusu'ndaki Christmas ve Cocos Adası'na özgü bir türdür. Bu yengeçler toplu olarak Christmas Adası kıyılarına bıraktığı yumurtalarla bilinir. Okyanus kıyısında yumurtadan çıkan yavru yengeçlerse her yeri adeta kırmızıya boyuyor. O bölgede bulunan evlerin bahçeleri, yollar ve kumsal kırmızı yengeçlerle kaplanıyor. Hatta yengeçlere zarar gelmemesi için yollar trafiğe kapatılmakta. Yengeçlere özel üst geçit şeklindeki yollar inşa edilmekte. Kısacası Avustralya yetkilileri kırmızı yengeçler için yapılabilecek her şeyi yapmış ve doğal gelişim süreçlerini desteklemiş. Kırmızı yengeç yavruları ise çok küçük ve sevimlidir. Peki siz daha önce kırmızı yengeçler nedeniyle kıpkırmızı olan plajlar ve yollar görmüş müydünüz? Hayvanların yeni doğan yavrularından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu yavrulardan en sevimlisi sizce hangisi? Cevaplarınızı ve yorumlarınızı yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.